Sevgili öğrenciler, herkese merhabalar. Ben Serhat Öğretmen. 4. sınıf Türkçe dersime hoş geldiniz. Evet, bugünkü Türkçe dersimizde neler öğreneceğiz? Deyimler, atasözleri ve özdeyişler konumuz var. Hazırsanız kalemlerimiz, defterlerimiz yanımızdaysa kısa kısa notlar almayı da unutmayalım. Hazırsanız dersimize deyimlerle başlıyoruz. Evet, deyimler. Deyimler ne demek? Genellikle gerçek anlamından uzaklaşmış, kendine özgü anlam taşıyan, kalıplaşmış söz öbeklerine biz deyim diyoruz. Gerçek anlamından uzaklaşacak, mecaz anlamda olacak yani. Evet, az sözle çok şey anlatırlar. En az iki sözcükten oluşurlar. Sözcükler mecaz anlamında kullanılır. Örneklerimiz var deyimlere. Tası tarağı toplamak. Bakın, tasla tarağı toplamış. Yani bu anlamda kullanılmamış değil mi bu? Mecaz anlamında kullanılmış. Yani gerçekte bu anlamda kullanılmamış. Peki ne demek tası tarağı toplamak? Gitmek zorunda kalarak bütün eşyaları toplayıp hazırlamak demek. Evet, gitmek zorunda kalarak bütün eşyaları toplayıp hazırlanmak demek. Hemen yazalım. Gitmek zorunda kalarak tüm eşyaları toplayıp hazırlanmak demek. Evet, tasını tarağını topladı gitti derler değil mi? Mesela. Evet, eli ağır olmak. Eli ağır olmak. Bakın, elinin ağırlığı 500 kilogrammış. O kadar çok ağırmış ki. Değil mi? Ne demek eli ağır olmak? Mesela bize biri şöyle bir dokunduğu zaman, böyle bir ittirdiği zaman, bir böyle canımızı acıttığı zaman ne deriz? Eli ne kadar çok ağırmış deriz değil mi? Yani vurunca canımızı acıtan kişiye biz eli ağırmış deriz. Evet, yazalım o zaman. Vurunca çok can acıtan demektir. Evet, vurunca çok can acıtan demektir. Evet, bakalım başka deyimlerimiz de var. Bıyık altından gülmek. Bakın, bıyık altından gülüyor. Bıyığın altından gülüyor. Peki ne demek olabilir bıyık altından gülmek? Tabii ki de mecaz anlamında kullanılıyor. Alay ettiğini sezdirmemeye çalışarak, belli etmemeye çalışarak gülmek. Yani birinin içine düştüğü duruma belli etmeden sevinmek demek. Evet, yazalım o zaman. Alay ettiğini sezdirmemeye çalışarak Gülmek demek. Evet. Küplere binmek. Küplere binmek ne demek olabilir? Çok sinirlenmek demek. Evet. Daha önce belki duymuşsunuzdur. Küplere binmek. Çok sinirlenen kişiye biz ne deriz? Küplere bindi deriz değil mi? Çok sinirlenmek demek. Göze girmek. Evet, göze girmek bir kimsenin saygısını ve beğenisini kazanmaya çalışmak demek. Mesela öğrenciler ne yapar? Öğretmenlerinin gözüne girmeye çalışır değil mi? Hemen öğretmeninin böyle beğenisini, saygısını, sevgisini kazanmaya çalışır. Biz ne deriz? Aa, öğretmenin gözüne girmeye çalışıyor falan deriz değil mi? Evet. Bir kimsenin beğenisini, saygısını kazanmaya çalışmak. Evet, etekleri zil çalmak. Etekleri zil çalmak büyük bir sevinç yaşamak demek. Büyük bir sevinç yaşamak. Evet. El üstünde tutmak. Bakın burada resimden de anlayabiliriz. Birini el üstünde tutmak, yani ona çok değer göstermek, büyük saygı göstermek anlamında kullanılır. Çok değer vermek, saygı göstermek anlamında kullanılır. Evet, daha başka deyimlerimiz var. Surat asmak. Acaba ne olabilir? Eşleştirelim. Surat asmak. Evet, suratını astı. Acaba ne olabilir? Darılmak, yüz vermemek anlamında kullanılan bir deyim. Karnı zil çalmak. Evet, çok acıkmakla ilgili değil mi? Evet, şurada var. Eşleştirelim. Çok acıkmak. Damarına basmak. Birini duyarlı olduğu konuda kızdırmak demek. Damarına bastı. Demek ki o konuda çok duyarlıymış. Biz o konuda onu kızdırdığımız zaman damarına basmış oluruz. Göz atmak demek, hızlıca bakmak, geçmek demek. Hızlıca bakıp geçmek. Ölçüyü kaçırmak demek, aşırıya gitmek. Ölçüyü kaçırdı, çok aşırıya gitti. Arkadaşını iyice kızdırdı. Aşırıya gitti anlamında kullanılıyor. Kulak asmamak. Kulak asmamak dinlememezden gelmek demek. Yani çok böyle kendini o işe vermemek, kulak asmamak, dinlememezden gelmek anlamında kullanılan bir deyim. Ateş püskürmek çok sinirlenmek demek. Ve küplere binmek de aynı anlamları taşıyor. Çenesi düşmek, ay çok çenen düştü ya ne çok konuşuyorsun falan deriz mesela. Çok konuşmak anlamında kullanılan bir deyim. Göz boyamak, bir şey yapıyormuş gibi yapmak. Aslında böyle tam anlamıyla Doğru bir şekilde yapmak demek değil de yapıyormuş gibi yapmak, yani öyle kaytarmak anlamında kullanılan bir deyim. Evet, şimdi gelelim atasözlerine. Atasözleri atalarımızın yaşam deneyimlerini, düşüncelerini, anlayışlarını nesilden nesile aktaran, söyleyeni belli olmayan, öğüt veren kalıplaşmış sözleri biz atasözleri diyoruz. Evet, toplumun ortak ürünüdürler. Kesinlikle değiştirilemezler ve cümle şeklindedirler. Anlatımlarımızı güçlendirmek, güzelleştirmek için biz cümlelerimizde atasözlerini kullanırız. Evet, deyimlerle atasözlerini birbirinden ayırt edebilmek için deyimler bakın sonu genellikle makmekle bitiyordu. Örneğin çıkar yol bulmak, kulak asmamak, ondan sonra göz boyamak, çenesi düşmek, ateş püskürmek. Bakın genellikle mekmak şeklinde bitiyor ve en az iki kelimeden oluşuyordu. Atasözleri ise cümle şeklinde olduğunu öğrenmemiz gerekir. Evet, şimdi örnek atasözlerimiz var. Bakın kelimeleri yer değiştiremiyoruz atasözlerinde. Kesinlikle yer değiştirme yok. Evet, külüne muhtaçtır komşunun komşu. Doğrusu nasıl olacak? Komşu komşunun, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Evet, yardımlaşmanın öneminden bahseden bir atasözü. İlacı kelin olsa sürer başına. Evet, doğrusu nasıl olacak? Doğrusu kelin ilacı olsa başına sürer. Yani kelin kendine faydası yok ki başkalarına yardımı dokunsun anlamında kullanılan bir atasözü. Duman çıkmaz ateş yerden olmayan. Doğrusu ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Anlamı şu şekilde: bir şeyin gerçek olup olmadığını belirtisinden anlarız. Yani ateşin gerçek olup olmadığını dumanından, yani belirtisinden anlayabiliriz anlamında kullanılan bir atasözü. Uzat yorganına ayağını göre. Ayağını yorganına göre uzat. Evet, bu da tasarruftan bahseden bir atasözü. Yani giderlerimizi gelirlerimize göre ayarlamamız gerekmekte. Doktor girer eve girmeyen güneş. Evet, doğrusu şu şekilde: güneş girmeyen eve doktor girer.
Yani güneş ışığının girmediği evde hastalıklar ve mikroplar çok olur anlamında kullanılır. Yattığı belli olur yerden aslan. Evet, aslan yattığı yerden belli olur. Evet, bir kimsenin başarısı, çalışkanlığı o işte göstermiş olduğu çabadan, davranışlarından, yaşantısından belli olur anlamında kullanılan bir atasözü. Evet, şimdi eşleştirme yapacağız burada. İyilik eden kimse iyilik ettiyse ondan iyilik görür. Acaba hangi atasözünün açıklaması bu? İyilik eden iyilik bulur atasözünün açıklaması. Evet, yazalım. İyilik eden iyilik bulur. Kazandığımız paraya göre harcama yapmalıyız. İsteklerimizde tasarruflu olmalıyız. Acaba hangi atasözünün açıklaması? Evet, ayağını yorganına göre uzat. Ayağını yorganına göre uzat. Sadece güzel sözler söylemekle güzel işleri gerçekleştiremeyiz. Yani bal demekle ağız tatlanmaz. Ve son olarak bir insan merak ettiği yerleri diğer insanlara sora sora bulabilir. Yani sora sora Bağdat bulunur demiş atalarımız. Evet, şimdi atasözlerini bitirdik, geldik özdeyişlere. Evet, özdeyişler ne demek? Atasözlerine çok benzemektedir fakat özdeyişleri atasözlerinden ayıran en önemli özellik yazan ya da söyleyen kişinin belli olmasıdır. Tıpkı atasözleri gibi yaşanan bir olay ve deneyimler sonucunda söylenmiş sözlerdir. Evet, örneklerimiz var. Ne mutlu Türk'üm diyene. Kimin söylemiş olduğu bir söz? Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemiş olduğu bir söz. Söyleyeni belli bir söz olduğu için biz bunu özdeyiş deriz. Bilimsiz şiir temelsiz duvara benzer. Fuzuli'nin söylemiş olduğu bir söz örnek. Cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz ol. Mevlana'nın söylemiş olduğu bir söz. Evet, bunlar da özdeyişlerimizde. Evet, bugünkü dersimizde deyimlerden, atasözlerinden ve özdeyişlerden bahsettik. Bunlarla ilgili sizlere örnekler göstermeye çalıştım. Fakat hepsini burada gösterebilmem, yazabilmem mümkün değil. Evet, sizler de bunlarla ilgili gerek internetten gerekse deyimler ve atasözleri sözlüğünüzden araştırmalar yapabilirsiniz. Evet, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.